Herkese merhaba arkadaşlar. <coughs> Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar bugün sizlere resmin içerisine veri gizlemeyi, mesela ben yazı gizlemeyi göstereceğim. Veri gizleme göstereceğim. Bunu size anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar size vereceğim linkten şu dosyalar klasörünü indirelim. Ardından açalım klasörümüzü. Klasörümüzde ilk öncelikle arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu klasörün içine buraya şöyle komutlar diyorum. Görüntü kalitem düşük olduğu için komutları göremeyebilirsiniz. Komutları buraya yazıp size vereceğim. Neyse arkadaşlar biz geldik. Şurada steghide adında bir dosyamız daha var. Burada data var. Bu datada arkadaşlar kedi ve bir tane de hacker, şapkalı hacker fotoğrafımız var. Ve bir de çok gizli diye yazdığımız bir notumuz var. Örnek için. Bu veri çok gizli. Bir şeyler sallayalım şuraya. Salladım. Bunu kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi arkadaşlar gelelim işlemimize. Buradan dosyaya gelelim. Bu dosyadan komut sistemini açalım. Siz de şurada sağ tık yaparak buralarda da açabilirsiniz. Ben oradan yaptım. Ve gelelim işlemimize. Bunu hemen düzelteyim. Evet arkadaşlar. İşlemimiz şu. <coughs> Buraya steghide nokta exe -cf parametresi, yok pardon estağfurullah özür dilerim. Mb -cf parametresini kullanıyoruz. <coughs> Ve buraya fotoğrafın yolunu yazıyoruz. Fotoğraf neredeydi? Data'daydı. Data slash hangisine koyalım? Kediye mi? Kediye koyalım. Kedi nokta fotoğrafımıza bakalım hemen. Fotoğrafımız JPEG. Evet. JPG dosyası. Şuraya JPEG yazalım.
Ses kalitem düşük arkadaşlar, kusuruma bakmayın, ekipmanım yok. Neyse devam edelim. JPEG -ef parametresi ve son olarak da gizleyeceğimiz yazı. Gizleyeceğimiz yazı neredeydi? Data'daydı. Data slash job alt gizli nokta txt dosyası. Data'ya bakalım. Data, evet, çok gizli. Şöyle geldim. Enter yapalım. Bir hatamız var. Hemen düzelteyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kapattım ama tekrar açtım hemen. Çünkü birkaç dakika uğraştım, pardon, özür dilerim. Nedeni ise yanlış yerde komut sistemini açmışım. Burada açmıştım. Şuradan Steghide geliyorum arkadaşlar. Burada komutları yazdım arada. Şöyle komutu kopyalıyorum. Kapatalım. Steghide dosyasına geliyorum. Dosya komut sistemini aç. Ve buraya arkadaşlar yapıştırdım. Enter yaptım. Bizden pasaport istiyor. Güvenlik amaçlı gözükmeyecek. Ben buraya yazıyorum. Küçük E. Enter yaptım. Tekrar küçük E yapıyorum. Enter. Şu anda artık fotoğrafımız gizlendi. Fotoğrafımızın içerisinde yazı gizlendi. Bakalım. <coughs> Evet, yazımız gizlenmiştir fotoğrafın içinde. Şimdi arkadaşlar bunu geri almak için komutla uğraşmayayım ben. Buradan kopyalayayım. Kopyala yaptım. Burayı yapıştırdım ve enter yaptım. Bizden tekrar pasaportumuzu istiyor. Küçük E yaptım. Enter. Ve gördüğünüz gibi Write extracted, İngilizcem kötüdür, kusuruma bakmayın. Data to çok çok alt gizli nokta txt. Steghide geliyorum. Çok gizli. Buraya geldi bu dosya. Ve bakıyorum, evet. İçerisinde yazdıklarım. <coughs> Bu arkadaşlar ilk dersimizde. Bunu sadece Windows üzerinden gösterdim. Kali Linux üzerinden de size göstereceğim dersler var. Bir sonraki dersimiz büyük ihtimalle site klonlama olur. Veya hazır bir siteyi alma olur. Bilmiyorum artık. Şöyle arkadaşlar yaptık. İşlemlerimiz tamamdır artık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şu klasörü de indirmeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmak yeterlidir. Ve arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.